Evet sevgili dostlar, Duygu Odası kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün neredeyiz Abdurrahim?
Yine Eskihisar'dayız ama Eskihisar'ın gece manzarasıyla karşınızdayız arkadaşlar.
Evet sevgili dostlar, şu anda Eskihisar'ın gece manzarası. Böyle çok hoş ortamlar var. Şöyle bir çekelim. Ondan sonra Abdurrahim'le yürümeye devam edelim. Şu an size Eskihisar'ın gece bölümünü çekiyoruz sevgili dostlar. Eskihisar zaten gece görünümüyle güzel bir yer. Köpek bize bakıyor yiyecek gibi. <laughs> Küçük küçük. <laughs> Gelme lan. <laughs> Sen gelme.
Köpek bizden daha önce ünlü olacak galiba.
<laughs> Evet.
Köpek peşimizi bırakmıyor. Ne haber?
Evet. Bir tane kankamız oldu, peşimize takıldı.
Bırakma da bırakmıyor.
Bırakmıyor, bırakmıyor.
Bizi sevdi galiba.
Evet. Şimdi Eskihisar'ın gece görünümünü çekiyoruz sevgili dostlar. Evet, gayet güzel. Gece daha güzel tabii ki buralar. Sen gece görünümü hakkında ne düşündün Abdurrahim?
Güzel. Pendik'ten sonra burası da güzel. Aynen.
Evet.
Pendik videosunu da çekmiştik gece manzarası. Burası da güzel. Gece gelebilirler.
Evet. Şu anda sonbahar, ilkbahar olduğu için hava oldukça <coughs> serin, soğuk. Bunun için kimse yok. Yazın oldukça çok kalabalık oluyor buralar. Adım atılacak yer kalmıyor. <laughs> Yazın bu rahatlıkta tabii çekemeyiz burayı. Gece manzarası daha güzel.
Sonbahar olduğu için bu videomuza devam ediyoruz. Sonbahar, hani kalabalık olmadığı için sonbahar bizim için uygun.
Aha.
Ayrıca buradan buraya geleceklere tavsiyem nakit parayla gelmeleri tavsiye ederim.
<laughs>
Kredi kart veya kredi kartı geçmiyor.
Niye geçmiyor kredi kartı?
Bilemiyorum. Genelde bazı yerlerde geçiyor ama burada benim de tuhafıma gitti açıkçası. Sen ne düşünüyorsun?
Bilmiyorum, para olmasaydı ne verecektik biraz önce?
Para olmasaydı galiba bulaşık yıkayacaktık galiba. Başka olacağı yok.
50 TL para vardı. Gittik verdik. Bak bak bizimki nasıl geziyor görüyor musun?
Harbiden yani.
Bak. Şöyle biraz duralım. Bakalım. Burası gece oldukça güzel. Oldukça sakin. Soğuk hava. Hava soğuk biraz. Onun için sakin. Yoksa imkansız burayı bu halde bulmanız.
Sonbaharda kafa dinleyecekler falan akşamları buraya gelmeleri tavsiye ederim.
Evet.
Şu an sakin olması bayağı güzel, hoş olmuş.
Yazın da insanlar nefes almak için geliyor. Yani çok sıcak oluyor. Onun için geliyor.
Geliyor ama çok kalabalık oluyor.
Ha, çok kalabalık oluyor. Yine de güzel. Görüntüler güzel. Onun için insanlar burayı seviyor yani. Ben çok beğendim. Burada <laughs> camlara iyi bakmanız lazım. Bir yere oturduğunuzda kredi kartı geçmeyen mekanlar var.
Kredi kartı ve kart geçmeyen yerler var.
Evet.
Onun için oturmadan önce bakmanızı tavsiye ederim.
Evet. Ha, şöyle güzel manzarası var. Şurayı da çekelim. Yani çok şirin bir yer. Küçük böyle şey kasabası gibi böyle tatilleri olur ya. Böyle küçük tatilleri.
Tatil yerlerinde kasaba, ufak kasabalar oluyor.
Ufak kasabalar gibi.
Aynı onun gibi.
Buraya geldiğimde biraz daha şey hatırlıyorum. Mersin'i hatırlıyorum. Yani Mersin civarındaki ufak sahil köyleri var.
Ayrıca Mersin'deki maceralarını da anlatabilirsin burada arkadaşlara.
Yok, Mersin'e gidersek bir gün anlatırım. <laughs>
Çünkü merak eden arkadaşlar olabilir.
Bir gün Mersin'e
Mersin olabilir. Ondan sonra Rusya'daki yaşadıkların olabilir.
gidersek onları anlatacağız zaten de. İnşallah bir gün Mersin'e gideriz tekrar. Evet.
Sponsoru bulabilirsek gideceğiz tabii.
<laughs> Sponsorum
Tabii ki şu an sponsoru da
<laughs> sensin. <laughs> Senden güzel sponsor mu olur?
şu an sponsoru bile batık durumda. Onun için yeni sponsorlar arıyoruz.
Evet. Bir şey yapalım. Vasvası alırsak <laughs> seni ikna edebilirsem <laughs> Mersin'e gideriz onunla. Yazın gitsek güzel olacak tabi. Mersin'e gitsek güzel olacak.
Ama ilerlerde tatil yerlerinde çekmeyi planlıyoruz.
Evet.
Tatil mekanları, ondan sonra aksiyon tarzı yerleri falan çekmeyi planlıyoruz.
Çok özledim Mersin civarını. Ha. Tamam.
Hala aklımızda çok güzel fikirler var. Onun için takipte kalmanızı tavsiye ederim. Baksana bizi bırakmadı yine peşimizi.
<laughs> Canlı müzik de var burada sevgili dostlar. Canlı müzik dinleyebileceğiniz mekanlar var.
Hem yemeğinizi yiyip hem de canlı müzik dinleyebilirsiniz.
Ha.
Sen bizim mahalleye geldin geleli, canım bizden
İşte evet arkadaşlar çok güzel işte su içiyor. Ayrıca hayvanlara saygı gösterelim. Hayvanlara kışın kapınızın önüne bir kap yiyecek bırakalım. Bunun için duyarlı olalım arkadaşlar. Sen ne düşünüyorsun kanka bu hakkında, hayvanlara işkence edenler hakkında? Bu Adapazarı'nda falan olaylar falan çıktı. Ne düşünüyorsun?
Tabii üzücü olaylar fakat
Bunun için yasa falan gelebilir mi veya caydırıcı olması için bir şeyler yapılabilir mi? Ne?
ben geleceğine inanmıyorum. Bir yasa gelmez.
Ama normalde gelmesi lazım. Doğru değil mi?
Ha, gelmesi gerekiyor ama şu üstten çekelim.
Çünkü hayvanlara saygı göstermeyen insana da saygı göstermez. Doğru değil mi?
Böyle. Yani sonuçta beraber yaşadığımız bir dünya. Birbirimize zehir etmenin bir anlamı yok. Hayvanlarla beraber yaşadığımız bir dünya.
Bunun için de video çekmeyi düşünüyoruz hayvanlarla ilgili falan. Bununla ilgili video da çekmeyi düşünüyoruz.
Evet, mekanlar çok güzel. Şu anda bir sakinlik olduğu için yani böyle bomboş göründüğüne bakmayın sokakların. Oldukça güzel yerler yani.
Ayrıca ışıklar çok hoş olmuş.
Evet.
Öyle ağaçlardaki ışıklar falan.
Öyle biraz duralım. Daha netleşsin. Biraz yavaş yürüsek iyi ama şarjımız az kaldığı için hızlı yürüyoruz.
Onun için kusura bakmayın arkadaşlar.
Evet. Evet. Oldukça güzel yerde sevgili dostlar. Benim çok hoşuma gidiyor. Yani İnsanların yazın gelebildiği yerler.
Ama yazın kalabalık olur.
Özellikle İstanbul'daki insanlara öneriyorum yani. Bayramoğlu da var. Bayramoğlu'na hiç gittin mi sen?
Bayramoğlu'na yüzmeye falan gitmiştim. O kadar. Başka da bir yerlere fazla gitmedim.
Bayramoğlu merkeze gittin mi?
Merkeze gitmedim, hayır.
Ha, işte Bayramoğlu merkezden de insanlar özellikle İstanbul'dan böyle kafa dinlemeye gelen yerler, kişiler özellikle Bayramoğlu yazın da sakin oluyor ve çok güzel bir yer yaz için. Oraya geliyorlar. Genelde oteller var orada.
Ayrıca denizi kirletmeyelim. Çünkü deniz toplumun kullandığı yer. Bunun için de arkadaşlara tavsiyem.
Abdurrahim bugün formdasın oldukça. <laughs> Sosyal mesaj bombardımanına tuttum videoyu. <laughs>
Çünkü sosyal içerik vermemiz gerekiyor. Çünkü toplumun bilinçlenmesi için bazı bilinçlenmeyen arkadaşlar falan var. Bu eğitimle de çözülmüyor. Çünkü ne kadar eğitimli olsalar bile bazıları farklı oluyor.
İnsanın önce içinden geliyor tabii ki. Yani eğitimin tabii ki faydası var. Fakat öncelik her şeyin insanın içindedir. İnsanın içinde kötülük olduktan sonra sen ne kadar eğitirsen eğit, o zaten yapacağını yapıyor.
Bu konuda biz geri kaldığımızı düşünüyoruz. Çünkü Avrupalılar kendilerine falan çok saygılı falan. Biz bu konuda geri kaldık. Bunu söylemek istiyorum.
Evet, şöyle gidelim biraz.
Çünkü insanın insana saygısı yok Türkiye'de.
Şu karşı taraflar, evet sevgili dostlar, bu karşı taraflar Yalova civarı. Buradan kolaylıkla Bursa'ya geçiyorsunuz. Karşıya geçtim mi? Deniz var. Denizin ilerisi de Yalova civarı. Evet, yine buraları böyle o kadar cıvıl cıvıl.
Yürüyüş yapan ablalar falan var ayrıca.
Biz de bir kere ondan şey aldık.
Ayrıca sabah da gelebilirsiniz buraya yürüyüş yapmak için falan.
Evet, ya sabah gelenler var zaten. Yürüyüş yapmak için gelenler var.
Çünkü günde 10.000 adımı tamamlamamız lazım. Yoksa obez olmaya doğru gidiyoruz ülke olarak.
Şurada kalealtı balıkçısı var. Oldukça ucuz ve güzel. Bir gün burada hem balık yedim hem köfte. Tadını beğenmiştim. Ucuz olmasına rağmen.
Senin de buradaki anıların bitmiyor. Bayağı bir anılarım var.
<laughs> Yani birkaç defa geldim ben buraya aslında da.
Kimlerle geldin?
Annemle geldim, ailemle geldim.
Başka kimlerle gelmiştin? Normal arkadaş.
Başka senle geldim. <laughs>
Başka benle haricinde başka geldiğin kimseler falan yok mu?
Yok. Kaleyi de çekelim. Kale burada zaten. Şöyle bir duralım, kaleyi bir çekelim. Evet sevgili dostlar. Kale burada.
Şöyle. Evet. <laughs> Şu an en güzel anı aslında. Burayı yazın <laughs> masa bulamazsın burada.
Yazın yer bulamazlar.
Evet, macera park oldukça eğlenceli olmuş. Bir gün macera parka da geliriz, bineriz. <laughs> Gayet güzel olur.
Ben yüksek olan yerlere binemeyeceğim için onun için sen kendi binersin.
Seni emniyet kemeriyle bağlayacağım oraya, öyle. <laughs> Öyle bineriz bari.
Onları bana göndermesin lan.
Evet, mekanlar oldukça güzel. Macera parkı buradan tam çekelim. Şöyle buradan macera park yapmışlar. Trenler falan var. Hızlı trenler falan. Biniyorsunuz. Eğleniyorsunuz. Evet. Şöyle çekelim. Gayet hoş olmuş. İleride bir şey yok. Zaten şurayı da, burayı da sabah çektiğimiz yerler.
Zaten az önce çekmiştik.
Şurayı da son defa çekelim. Burada sabah çekmiştik ama ışıklarla bir başka güzel. Bugünlük bu kadar sevgili dostlar. Ama buradan kale harika görünüyormuş. İlk defa gördüm bak. Gördün mü?
Evet. Akşamları daha güzel.
Ha. Evet sevgili dostlar. Duygu Odası kanalından bugünlük bu kadar diyoruz.
Bu kadar.
Siz de videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz.
Ayrıca videonun devamı gelmesini istiyorsanız yorumlarınızı alttaki yorum kısmınıza yazmanızı bekliyoruz.
Evet.
Çünkü bizler sizlerle varız. Sizlerle daha çok büyüyoruz.
Evet sevgili dostlar, hepinize hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.